Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef endişe verici ve korkutan bir deprem haberiyle karşınızdayız. Bitlis ve Muş'ta şiddetli depremler meydana geldi. Kandilli ve AFAD'dan açıklamalar geldi. Bitlis'in Güroymak ilçesinde saat on bir kırk yedide deprem oldu. Muş'un Korkut ilçesinde de dört nokta iki büyüklüğünde bir deprem oldu. Son dakika açıklamaları AFAD ve Kandilli Rasathanesi'nden yapıldı. Bitlis'in Güroymak ilçesinde saat on bir kırk yedide deprem meydana geldiği bildirildi. Son dakika açıklaması AFAD ve Kandilli Rasathanesi'nden yapıldı. dört nokta iki büyüklüğündeki depremin derinliği on bir nokta on beş kilometre olarak açıklandı. Muş'un Korkut ilçesinde de saat on bir kırk yedide dört virgül iki büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. AFAD'da yer verilen bilgiye göre Muş'un Korkut ilçesinde saat on bir kırk yedide dört virgül iki büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Muş'un Korkut ilçesinde ve Bitlis'in Güroymak ilçesinde yaşayan vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız can veya mal kaybı yoktur. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.